Mine! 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 Mine dur! Allah kahretsin.
Efe bir dursana.
Konuşacak bir şey yok Aslı.
Nasıl yok ya? Niye anlatmadın? Niye bu adamlar bizi öldürmeye çalıştı demedin?
Hatırlamıyorum dedim ya.
Adamlar diri diri yakacaktı bizi Efe. Yetmedi seni öldürmeye kalktılar. Neler çektiğimizi bilmiyor musun ya?
Biliyorum.
Ya abi niye konuşmadın o zaman? Niye hatırlamıyorum dedin?
Ya ben ne yaptım biliyorum, tamam mı?
Bilmiyorsun. Adam senin yüzünden serbest bırakıldı. Yarın öbür gün yine çıkacak karşımıza. Ne yapacaksın? Eğer aramızdan birine bir şey olursa sorumlusu sen olacaksın Efe. Sırf sen konuşmadın diye.
İşte o yüzden konuşmadım abi. O yüzden hatırlamıyorum dedim. Sırf sizi korumak için.
Bizi mi? Ne diyor abi?
Allah'ım ya Rabbim, bu herif sonunda beni öldürecek yani. O olacak ya. Böyle oturduğum yerde kalacağım yani.
Aa, ağzından yel alsın oğlum, o nasıl söz öyle?
Ya bırak anne ya. Biz günlerdir herifi içeri tıkmaya uğraşıyoruz. Bu çıkmış orada hakime. Hatırlayamıyorum. Hatırlamıyorum hakim bey. Bu ne ya?
Belki gerçekten hatırlamıyor Metin.
Ya yok baba, bırak Allah aşkına ya. Ne hatırlamayacak? E bu herif şimdi elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Hadi bizimkilere bir şey yaparsa.
Of Metin ya, of!
Zaten insanların yüreği ağzında, dediğin lafa bak ya.
Yok anneciğim yani lafın gelişi ya, ne yapabilir? Ben çocuklara zaten göz kulak oluyorum, korkma sen. Zaten bir şey yapacak olursa var ya.
Ne olursa. Metin.
Bir şey biliyorsan.
Yok babacığım bir şey bildiği. Konuşuyor öyle. Sus yoksa ben susturacağım seni.
Allah'ım ya.
Yapacak bir şey yoktu yani, ne yapayım? O herife yaptıklarınız, tamam biliyorum benim için yaptınız ama sonuçta ciddi ciddi suç. Yani bunları mahkemede anlatsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Hepimizi içeri atarlardı.
Tamam anlıyorum seni. Ya verdiği sözü tutmazsa?
Of ya of. Her şey çok güzel oldu derken yine berbat oldu işte.
Aslı tamam yeter yani, bu herif daha evvel de senin etrafında dolandı. Sana zarar vermeye kalktı ama ben vardım. Yapamadı. Şimdi ise abim var, Deniz var, Atakan var. Hiçbir şey yapamayacak ya, korkma.
Efe, ben sadece kendimden bahsetmiyorum. Tamam siz varsınız, beni siz koruyacaksınız. Sizi kim koruyacak peki? Ha?
Hadi gidelim buradan ya.
Aa, hoş geldin.
Merhaba.
Çay yapmıştım, içer misin? Ben de seni arayacaktım bugün.
Öyle mi, niye?
Hiç. Öyle laflarız diye. Kaç zamandır konuşamadık ya.
Ya aslında ben de o yüzden...
Aa, Burak uğradı bu sabah.
Burak mı? Niye gelmiş Burak?
Hiç, öyle geçiyormuş. Uğradı. Ya Mine, ben çok özür dilerim. Yani Burak'a haksızlık etmişim. O çok iyi biri aslında. Seni de çok seviyor.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.
Benim saatim hep seni gösteriyor.
Ne oldu? Ne dedi Burak?
İşte geldi. Seni tanımak istiyormuş falan.
Nasıl yani?
Ya tanımak değil de işte biz nasıl tanıştık, neler yapıyoruz, sen nasıl İstanbul'a geldin falan filan.
Aferin Su ya.
Ne?
O sordu, sen de söyledin değil mi? Sen söyledin Deniz'e ona.
Ah ben bilemedim ya. Yani öyle ağzımdan çıkıverdi. Ne bileyim Burak biliyordur diye.
Ya niye bilsin Su ya? Ben niye söyleyeyim bunu Burak'a durup dururken?
Ben ne bileyim Mineciğim sen neyi anlattın, neyi anlatmadın. Bilseydim anlatır mıydım? Mine bir şey mi oldu?
Ya evet Su oldu. Kavga ettik sayende. Sırf sen çeneni tutamadın diye birbirimize girdik.
Of ya. Bir şey de yolunda gitsin.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
İyisin değil mi?
Merak etme oğlum. Kötüye bir şey olmaz. Annem evde mi?
Hı hı. İçeride seni bekliyor. Biraz sıkıştırdı ama idare ettim.
İyi yapmışsın. İyi tamam sen git. Kahvede buluşuruz.
Hayırdır, bir problem falan yok değil mi?
Gelince konuşuruz. Halletmemiz gereken bir mesele var.
Sedat.
Ya ne diyorsam onu yap. Hadi ben kaçtım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.